Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlarım olsun. Bugün on yedi Eylül Perşembe gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Ee, ayrıca bugün bu arada bunu yap enerjisi olarak alacağım. Ee, bu akşam yeni ay var arkadaşlar. Başak Terazi arası olması lazım. Geçişli diye görmüştüm kendi e, uygulama olarak indirdiğim ay takviminde. E, bu konuyla ilgili hayatımıza neler gelecek, nasıl enerjiler daha çok hakim kendini gösterecek diye de merak ediyorsanız arkadaşlar, e, astrologlardan e, burcunuza yönelik olarak e, sahip olacağınız veya karşılaşacağınız enerjilerle ilgili olarak arkadaşlar e, daha detaylı bilgi elde edinebilirsiniz. Bu arada ölüm kartı açık bir şekilde kendini attı. Bir şeyler bitebilir, bir şeyler başlayabilir. Adı üstünde yeni ay enerjisi zaten. Bunu da söylemek istiyorum. Hazır burçlarla ilgili bunu söylerken kartın kendine atması da, Akrep burcunun temsilcisi olan ölüm kartının kendine atması da özellikle e, gene ruhsal, içsel bir uyanışın, bir farkındalığın da artacağını ve yeniliğe doğru yol alacağımızı da bize göstermekte. Hemen bu aldığım mesajları da, yani gelen mesajları da okuyarak size böyle ufak bir e, bilgi daha sunmak istedim. Şimdi burada ben gene kendi mesajıma geçmek istiyorum. on yedi Eylül Perşembe gününün günlük mesajlarına bakacağım. Yap kartı kendini attığı için bunu alıyorum. Yapma kartı ve de engel kartını alıyorum arkadaşlar. Burada kendini kapalı atmıştı. O yüzden almamda bir sakınca yok diye görüyorum. Her şeyin bizim hayrımıza olmasını niyet ediyorum arkadaşlar. Pardon. Ha, tabii yorumuma başlamadan önce de boğazımı da temizleyeyim. Mesajımı da vereyim. Lütfen arkadaşlar sokak hayvanlarına bir kap su, bir kap mama. İster kapınızın önüne, ister bahçenize, ister mahallenin sakin köşelerine bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Yani her daire bunu yapsa, herkes bir kap su, bir kap mama bıraksa sokağa, sokakta aç hayvan da olmaz. Keşke sokakta hiç sokak hayvanı dediğimiz aslında ev hayvanı olan canlıların hiçbiri olmasa, hepsinin birer evi, birer yuvası olsa çok daha mutlu olurum. Ama ne yazık ki durumlar böyle. Eğer elinizden geliyorsa da e, çeşitli barınaklarda veya e, belediyelerde de ücretsiz hayvanları kısırlaştırma e, yap- yapıyorlar diye biliyorum arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa da gerçekten de sokakta telef olacaklarına kısırlaşsınlar. Bu onların hayatına bir tecavüz, bir kötüye kullanım değil, aslında onları korumaya yönelik olarak yapılan bir eylem arkadaşlar. Bu durumu lütfen yanlış anlamayın. Yani kendinizi onların yerine koyun. Bebeğiniz oluyor birkaç tane ve çöpten onlara mama bulup veriyorsunuz. Doğru düzgün su bulamıyorsunuz. Başınızı sokacağınız doğru düzgün bir çatı yok. Başınıza hem sizin hem bebeklerin kaza gelir mi belli değil.
E, size herhangi bir kötülüğü sırf zevk için, e, yani kötülüklere bahsetmeyeceğim bile sinirleneceğim çünkü. Yapıp yapılmayacağı genci yaşlısı yok, kadını erkeği yok. Böyle e, insan görünümlü şeytanlar tarafından yapılmayacağı belli değil. Çoluğun çocuğun hasta olmayacağı, mikrop kapmayacağı belli değil. Siz böyle bir ortamda çocuk yetiştirmek ister misiniz? Bence istemezsiniz. İşte sokak hayvanları için de bunları yaşamamaları için kısırlaştırılmaları gerçekten de çok ama çok önemli arkadaşlar. Bu konuya lütfen ama lütfen e, tekrardan parmak basıyorum. Siz de dikkat edin. Duyarlı olmaya özen gösterelim diyorum ve bir diğer mesajımı vermek istiyorum arkadaşlar. Lütfen siz de gün içinde yarım litre, bir litre de olsa, bir bardak, iki bardak da olsa fazladan su içmeye özen gösterin. İsterseniz niyetlerinizi, isterseniz dualarınızı e, içmeden önce suyunuza okuyup üfleyebilirsiniz. Niyet alıp böyle de içebilirsiniz. Her zaman bunu yapın demiyorum ama en azından bir bardak suyun içine de niyetinizi okuyup bu şekilde içebilirsiniz arkadaşlar. Ve bir yandan da bu gece yeni ay olduğu için e, yeni ayda da ay suyu yapılabiliyor. Ay suyu yapmak isteyenler varsa da bu gece e, şişelerine, e, camların önüne, balkonlara koymayı unutmasın diyorum. Hiç ay suyu yapmamış ve hiç bilgisi olmayanlar için hemen şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Açıklayayım kısaca. Ay suyu dediğimiz suyu normalde cam, beyaz bir cam şişeye, kapağını kapattığımız bir cam şişeye, plastik olmaması önemli burada. E, içme suyu, kaynak suyu nasıl isterseniz artık koyuyorsunuz. E, ve ondan sonra bu kaynak suyunun da arkadaşlar e, cam önüne olur, balkona olabilir. Ay ışığını direkt alacak olan bir yere koymaktasınız. Bunu gece bırakabilirsiniz. E, en azından iki saat, üç saat, yani iki saat de az ama üç dört saat, dört beş saat kalırsa, ay ışığını direkt görürse suyun tadının ve renginin değişeceğini siz de fark edeceksiniz. Tatlılaşıyor. Özellikle dolunay dönemleri bu çok daha yüksek bir şekilde kendini göstermekte. Burada dikkat edilmesi gereken bir konuysa arkadaşlar, o gecenin, yani suyu şişeyi bıraktığınız gecenin sabahında e, ki güneş ışığını şişe direkt olarak almış olmasın. Yani o ay ışığı enerjisinden sonra üzerine hemen direkt güneş ışığı enerjisi geçmemiş olsun. Eğer bunu yapabilirseniz çok daha iyi olur. Denemek isteyenler de denesin. Bence e, çok daha mutlu olacaklar. Böyle suyun tadının değiştiğini hayretle görecekler. Ben ilk dolunayda yapmıştım. Anneme de tattırdım hatta. Biz şok olduk. Bayağı şaşırmıştık bu durumda. Umarım siz de yaparsınız diyorum. Ve bu kadar gevezelikten sonra suyumu içip yorumuma başlıyorum. Çok ilginç. Ben normalde kartları biliyorsunuz ters çevirmiyorum. Ve bunu ve bu kart kendine atmıştı arkadaşlar. Ee, ve şöyle bir şey söyleyeceğim.
Gidenler varsa geri gelebilir. Öncelikle bunu söyleyeyim arkadaşlar. Duygusal olarak kendinizi mutsuz hissettiğiniz durumlar varsa da artık bunu bir kenara bırakın. Artık kendinizi terk edilmiş, yalnız tercih edilmeyen bir ayrılık yolundaymışsınız gibi hissetmeyin. Çünkü burada bakın araya giren bir nehir, bir yol ayrılığı da var aşıkların arasına giren. Adem'le Havva'nın arasına giren, hani resmedilen kişiler Adem'le Havva'dır burada. Yani demem o ki ayrılıklar varsa da burada bitişler ve geri dönüşlerin söz konusu olduğu, zaten yeni ay ya yenilikleri getirir, bir de ölüm kartı da düşmüştü. Ya bazıları tamamen gider ya da gelecekse de bir şeyler yeni de gelebilir veya tekrardan da gelebilir. Ama burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok da fazla flörtöz olup da arkadaşlar çok da fazla etrafa mavi boncuk dağıtmayın. Bir yandan da size gelen kişinin, insanın bu tarz enerjilere sahip olup olmadığına da lütfen ama lütfen ekstradan dikkat edin diyorum. Bugünün enerjilerine baktığımda genel olarak duygusal hayatınızla ilgili enerjilerin veya yaşanacakların olduğunu görmekteyim arkadaşlar. Ama dediğim gibi kendinizi umutsuz, mutsuz hissetmeyin. Eğer saklanan bazı şeyler varsa onlar da açığa çıkabilir. Çünkü burada da ayın iki tane yüzü resmedilmiştir arkadaşlar. Bir yandan o yeni ay hilal yüzü, bir yandan da dolunay yüzü var. Burada şunu da söyleyeceğim. Çok da fazla hayalperest olmayın. Olayları değerlendirirken gerçekçi olarak da değerlendirmeye, gerçekçi yaklaşıma da özen göstermeniz gerekmekte. Hani burada e, toz pembe hayaller, aklı bir karış havada olmalar, hani bu tarz enerjiler size yaramayacak. Çünkü karşınızdaki insanlar sizi manipüle edebilir. Bu durumlara da e, dikkat edin diyorum arkadaşlar. Bu özellikle sizin duygusal olduğunuz e, bu anda arkadaşlar, duygusal enerjilerinizin yüksek olduğu bugün de başka insanlar da sizi manipüle etmeye çalışacak olabilir. Onlara dikkat edin. Destenin altına baktığımda ise gene bir su enerjisi geldi, Azize kartı. E, Azize kartı aslında güzel e, enerjilere sahiptir ama bir yandan da iyi ile kötünün de bir arada olduğu, bir yandan gizemlerin, sırların da olduğu, bir yandan da çekici, cazibeli gelen birilerinin de olduğunun bize e, işaretidir, alametidir. Burada çok çekici bulduğunuz, bir türlü çözemediğiniz, böyle cazibesinden de kopamadığınız, e, daha önceden bir şekilde arzulayıp isteyip de tam olarak elde edemedi, edemediğiniz insanlarla yakınlaşma durumları söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi bu yakınlaşmayı yaşadığınız zaman hemen olaylara böyle şey yapmayın. Tamam her şey çok güzel olacak demeyin. Olaylara daha gerçekçi, daha realist yaklaşmaya da özen gösterin diyorum arkadaşlar. Ve bugünün yorumunu burada bitiriyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.